16-20-21, 16-20-21 SAKON Merkez.
SAKON Merkez 16-20-21 dinlemede, tamam.
16-20-21, 16-20-21 Kervansaray kayak pistinde 28 yaş kadın hasta. Kayak yaparken düşme, multipl travma. Çıkış yapalım, tamam.
SAKON Merkez 16-20-21 çıkış yapıldı, tamam.
Kolay gelsin.
Destek olarak geldik.
Destek olarak geldik.
Tamam, hoş geldiniz.
Tamam mı?
Geçirdim oğlum.
Geçiriyorum.
Tamam. Burası hazır. Önce geçirelim arkadaşlar. Daha sonra ilk başta ayak kısmını sabitleyeceğiz.
Tamam.
Baş ayak beraber.
Burası dönmüş, şunu düzeltir misin?
Tamam, yerde karları
bağlıyorum, sıkmıyorum.
Aynen.
Ayak ucu tamam mı?
Arkadaşlar, komut vereceğim. Sedyeyi dışarı çıkarabiliyor muyuz?
Evet. Çıkarız.
Sedyeyi çıkaralım. Komutla bırakalım. 1, 2, 3.
16 20 19.
Tamam. Skeçten çıkaralım arkadaşlar.
Oradan
Skeçte ya da skeçle gönderelim. Dur. Tamam, çıkarma. Çözme. Çözme. 3 deyince arkadaşlar tekrar.
Bak, Bir taraf sağda kalacak.
Alıyoruz.
Ters kalmayacak.
Sığacak mı? Sığar. Sığar.
Sığar,
Sığar mı? Sığar.
3 deyince arkadaşlar.
Hadi.
1, 2, 3. Evet.
Oradan destekleyin. Kaldır, kaldır, kaldır.
Tamam. Biraz aşağı alabilir miyiz? Biraz aşağıya.
Serhat, baş tarafından dikkat edin.
Tamam. Başa dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Karşıma geçsene. Karşıma geç. Çünkü yürümeyecek. Gelin birlikte kaldıralım.
Abi adamın kafa girerken dikkat edin, dar orası.
Evet.
Kafaya dikkat edin.
Ver. Tamam mı orası?
Tamam. Bacak kırılmadı. Oradan dur, karşıya.
Sıkıştır, çek elini.
Tamam.